Baldwin. Bango içeride. Wade Baldwin Nigel Hayes Davis'e bıraktı. Nigel Hayes Davis. İlk üçlüğümüz Nigel Hayes Davis'in elinden.
Artık var.
Artık var.
Perdelemeyi aslında yalan perdeleme kullanıyorlar. O bir aldatmaca. Ters tarafa gitmeyi çok seviyor.
McCollum dipten 3 sayılık atışta isabet var.
Bravo, bravo Eric.
Nigel Hayes Davis. Eric McCollum ekstra pas. Tarık bomboş. Sağ forvetten Tarık Biberovic.
Bravo Tarık.
Bir üçlük de Tarık'tan geliyor. Guduric boş kaldı bir an için. Marko Guduric.
Bravo sana Marko.
Önce turnikeyi attı. Sonra asist. Şimdi üçlük. Birch'ten perde vardı orada. Baldwin. Tarık bomboş. Sağ forvetten yine.
Oldu, oldu.
Bu da oldu.
Bravo sana.
Tarık Biberovic'ten bir üçlük daha geliyor. McCollum hareketliydi. Pas ona geldi. Eric McCollum'dan köşeye. Tarık üçüncü gelir mi?
Geldi,
Neden olmasın? Üçüncü üçlük Tarık Biberovic. Khem Birch'ten Devon Hall. Bonzie Colson. Açık önü hayli. Nigel ekstra pas. Marko Guduric bir dribbling sonrasında üçlüğü gönderiyor.
Bravo Marko.
Marko Guduric ve Bonzie Colson, Tyson Ward gerginliği. Hemen Devon Hall gitti, sakinleştirdi. Hiç gerek yok bunlara.
Hiç gerek yok. Peruga da çok yakından izliyor zaten hakem.
Nigel Hayes Davis bu arada, Nigel Hayes Davis.
İlaç gibi gelen bir üçlük bu.